Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Soru Kolik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ercan hocamla birlikte ne işliyoruz hocam?
Su cenderesi daha önce arkadaşlara söyledik. Önceki videolarımızda sıvıların basıncı ile ilgili kısımdan bu eksik kaldı.
Evet.
Bir de akışkanların basıncını diyeceğiz ve basıncı bitirmiş olacağız bu şekilde.
Bitireceğiz.
Evet.
Tamam.
Tamam, o zaman başlıyorum.
Başlayalım.
Diyorum ki şimdi su cenderesi ile ilgili olarak şöyle söyleyebiliriz. Bir kere hatırlayacak olursak sıvı basıncı dediğimiz şey HDG'den bulunuyordu.
Evet.
U borusu ya da su cenderesinde mutlaka yapacağımız işlem şu olacak. En aşağı seviyeden başlayıp yukarı doğru çıkmaya çalışacağız. Hani demiştik ya bir önceki videolarda karşılıklı basınçlar birbirine eşit olacak. Yani hocam tabandan çözsem ne olur?
Hı hı.
Yükseklik vermemiş. Ne yapacağız şimdi? Biz H diyelim, tamam. Buraya da HDG'yi ekleyeceksin, buraya da ekleyeceksin, sonra sileceksin. Yani zaman kaybı.
Tamam.
Buna gerek yok. O yüzden en aşağı seviyeden başlayıp ilk geldiğimiz basamağa kadar çıkacağız.
Evet. Tamam.
Sonra orayı çizeceğiz ve diyeceğiz ki en son eşitlik burası. Buradaki basınçları eşitleyelim. Şimdi her iki kanattan da çıktığımızda aynı hizadaymış zaten. O zaman diyorum ki buradaki basıncımız buradaki basıncımıza eşit olmak zorundaymış.
Evet.
O zaman buradaki basıncı yazacak olursam bu basınç dediğim şey çarpı yüzey alanı bize buradaki basınç kuvvetini vermiyor muydu? Veriyordu. Tamam, o zaman P1 eşittir P2 dersem P1'i F1 bölü S1, P2 de F2 bölü S2 olarak buluruz.
Evet.
Şimdi ya seviyeler farklıysa diyor. Şimdi H'ı nereye ekleyeceğimi bilmiyorum hocam diyor.
Evet.
Ben de diyorum ki H'ı nereye ekleyeceğini şöyle düşün. Yine en aşağı seviyeden başla. İlk geldiğin basamağa kadar çık. Bak buradaki basınç buradaki basınca eşitmiş. Şimdi nereye ekleyeceğin göründü zaten. Çünkü buradaki basıncı yazarken bu HDG'yi de buraya yazmak zorundasın.
Evet.
Üstündeki basıncı da yazmak zorundasın. O yüzden F1 bölü S1 eşittir F2 bölü S2 artı bir de HDG var burada.
Evet.
Yani nereye ekleyeceğim demek ezber yapıyorum, bunu nasıl ezberleyebilirim demek oluyor.
Aynen.
İşin mantığı bu aslında. En son eşitliğin olduğu yere kadar çıkacağız. Karşılıklı basınçları eşitleyeceğiz. Başka bir şey yapmıyoruz.
Tamamdır.
Aynı şey U borusu için de geçerlidir. Yine en aşağı seviyeden başlarız. Sıvılar farklılaşıncaya kadar çıktık. Demek ki en son eşitlik buradaymış. Bunun altında her yerde karşılıklı basınçlar birbirine eşit olacak.
Evet.
Üstünde artık karşılıklı bir eşitlik yok.
Yok.
Peki buradaki basıncı yapan şey nedir? H1D1G. Şunu yazdım. Buradaki basıncımız H2D2G artı bir de H3D3G var. G'ler hepsinde ortak olduğu için sadeleştirmiş olduk.
Evet.
Buradan da bu şekilde denklem çıkarttık. Yani bu ezberlenecek şeyler değil bunlar.
Evet.
Bunlar da öğrenmeleri gereken ya da ezberlemeleri gereken kısım dediğim gibi en aşağı seviyeden başla. Burada kimin basıncı var? Aha da bunun basıncı varmış. Burada kimin basıncı var? İşte bunların basıncı var. O zaman bunları toplayayım, karşılıklı eşitleyeyim.
Eşitleyelim.
Bu başka bir şey yok yani.
Yok.
Peki o zaman bu kısmı geçiyorum. Şimdi akışkanların basıncı.
Akışkanların basıncını iki şekilde düşünebiliriz. Bir, sıvı mı akıyor?
Hı hı.
İki, gaz mı akıyor? Şimdi ikisi de akışkan zaten.
Evet.
En büyük basıncı yapan şey durgun sıvıların basıncıdır. Yani durgun sıvı basıncı yüksektir.
Hı hı.
Eğer bir akış hali varsa, mesela onun için de şöyle bir şey göstereyim. Kap içerisinde tabandaki basınç ya da şu noktadaki basınç diyoruz. Buradaki basınçlarda işte K ve L noktası için K'nın basıncı L'nin basıncından daha az.
Hı hı.
Şimdi burada tıpa olduğunu düşünelim ve burayı açtığımızı düşünelim. Burayı açtığımız zaman sıvı buradan fışkıracak, buradan da fışkıracak. Bu şekilde ya ileriye ya geriye bir yere düşecek. Belki de bu daha geriye düşmüş olacak. Niye? Çünkü basınç az olduğu için buradaki akış hızı daha az olmuş olacak.
Evet.
Hatta bununla ilgili de şöyle bir şey söyleyebiliriz. Şimdi diyelim ki burada bir tıpamız vardı ya da musluğumuz vardı. Ne kadar uzağa düşeceğini nasıl bulacağım hocam şeklinde bir soru soruluyor.
Hı hı.
H1, H2 olarak düşünürsek biz burayı, buradaki akış hızıyla birlikte x'in değerini şöyle bulacağız. X eşittir karekök içerisinde H1 çarpı H2. Bu aslında hem atışlardan geliyor hem de enerjiden geliyor.
Evet.
Sebebini de şöyle ifade edeyim. Buradaki sıvının potansiyelinden dolayı potansiyel enerjiyi kinetiğe dönüştürüyoruz. Buradaki akış hızını buluyoruz. Buradaki yükseklikten de yatay atış gibi düşünerek diyoruz ki ne kadar sürede yere düşecek.
Evet.
Çünkü x eşittir v çarpı t'dir. Buradan süreyi ve bu hızı bulduğumuz zaman H1 H2'ye bağlı sonuç olarak bu çıkmış olacak.
Hı hı.
Yani mantık olarak da yapılabilecek bir şey. O yüzden ya ezberlesinler ya da bu şekilde düşünerek soruyu çözebilirler.
Evet.
Şimdi tekrar kısmımıza gelecek olursak, mesela işte binaların çatısı uçtu diyoruz ya da uçağın havalanması diyoruz. Uçağın havalanmasında kanat yapısı şöyledir aslında.
Evet.
Şimdi tabanını düzgün düşünürsek buradan gelen bir hava akımı buradan geçerken biraz sıkışmaya uğruyor. Sıkıştığı için ne yapıyor? Buradaki basıncı azaltmış oluyor.
Evet.
Basınç azaldığı için uçağımız da yukarı doğru ne yapıyor? Yükselmiş oluyor.
Oluyor.
Bernoulli denklemlerinden gelen bir şey. Şimdi demek ki şunu genelleyebiliyormuşuz. Sıkışma olduğu bölgelerde, ki burada da onu göstermeye çalıştım.
Evet.
Yani kap daralıyorsa ya da kesit alanı küçükse, üzerine etki eden basınç fazlaysa ne yapıyor? Dışarıda akış hızı fazla. Ama kabın içerisinde eğer bir daralma varsa orayı hızlı geçmek isteyecek. Hızlı geçtiği için de etkisini az göstermiş olacak.
Hı hı.
O yüzden basınçları yazacak olursak P1, P2, P3 için P1 daha büyük, P2 sonra da P3 olacak. Hatta durgun olsaydı, bak burada yavaş hareket ediyor.
Evet.
Burada daha hızlı, burada daha hızlı atmaya başladı. O yüzden V1 küçüktür, V2 o da küçüktür, V3 şeklinde yazıyorum. Durgun olsaydı dediğim gibi en büyük basıncı yapmış olacaktı.
Hı hı.
O yüzden P1 daha büyük bir basınç. Şimdi bunu ister sıvı için ister gaz için düşünebilirler. Şimdi eğer akışkan sıvı ise X, Y, Z borularındaki sıvı yükselişleri. Şimdi burada yavaş aktığımız için sıvı daha yukarı çıkabiliyor.
Burada daha hızlı aktığımız için diyor ki seninle mi uğraşacağım? Ben buradan hızlı geçmeye çalışıyorum.
Evet.
Burada diyor ki hiç sana ulaşamam, kusura bakma diyor. Ben hızlıca geçip gideceğim. O yüzden buradaki X'teki sıvı yükselmesi daha büyük. Sonra Y, sonra Z olacakmış.
Tamamdır.
Sıvı için. Eğer burası gazsa 1, 2, 3 borularındaki sıvı yükseklikleri. Şimdi burada bir sıvımız var ve bu sıvının buradaki yükselme miktarını arıyoruz. Şimdi buradan geçen gaz buraya daha büyük basınç yaptığı için sıvıyı ne yapıyor? Aşağı doğru bastırıyor. Burada ne diyor? Seninle hiç uğraşamam, kusura bakma diyor. İstediğin kadar yüksel, beni ilgilendirmiyor diyor. Burada ise hiç kusura bakma, sana zamanım yok diyor. Sen ne kadar yükselmek istiyorsan yüksel diyormuş gibi düşünülebilir.
Evet.
O yüzden üstündeki basınç azsa o zaman sıvı daha yukarı çıkmış olacak.
Hı hı.
Basınç ne kadar artıyorsa sıvı o kadar aşağıda kalmış olacak.
Evet.
O yüzden burada da diyoruz ki H1 küçüktür, H2 o da küçüktür, H3 şeklinde olacakmış.
H3 diyoruz.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.